Şaftı muhafaza ederken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Bizim için en önemli olay şaft. Şaftları genellikle 50 adet satıyoruz web sitemizde. 52'li bağ şeklinde de arkadaşlar bu şekilde lastikliyoruz. Yani şaftların gövdelerinin düz kalması çok önemli. Burada ağaçlar hala canlı varlıklardır aslında. Ağacı masanın üstüne bir engelle beraber bıraktığınız zaman belli bir süre sonra ağacın yamulduğunu göreceksiniz. Mesela şu şekilde, evet, rüzgar bizle beraber. Şu şekilde ağacı bırakırsanız mesela ağacın bir süre sonra bu şekilde yamulduğunu göreceksiniz. Onun için buradaki ahşap ok gövdelerinde en önemli olay ağacın düz kalabilmesini sağlamak. Bu şekilde biz bunu 52'li lastiklediğimiz zaman bunu ağacın düz kalması daha mümkün bir. Evet, rüzgarın çıkarmış olduğu zorluklardan sonra videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ağacın düz olması çok önemli. Bu şekilde bizim savunduğumuz minimum 50 adet alınması, satılması ki bizim de bunu biraz fazla 52 adet göndererek yapmamız.